Merhaba arkadaşlar, bugün Hello Neighbor oynuyorum. Birinci bölümden başlayıp finale kadar oynayacağım. Arkadaşlar hızlı oynayacağım, seri oynayacağım. Geçiyorum buraları. Burada bizi kilitliyordu. Önce de arkadaşlar hızlı bir şekilde oynayacağım. Önceliğim şu şekilde hızlı bir şekilde oyunu bitireceğim. Şu camları kırıp da gidiyor. Burada arkadaşlar istediğiniz kadar kutu alabilirsiniz. O şey sıkıntı yok. Düşürmeyin yeter. Yoksa nereye gidiyorsun ya? Arkadaşlar düşürdük onu. Şimdi bu izimizi kaybetsin. Şunu hemen bir izimi kaybettirip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, videomuz devam ediyor. O arka tarafa gidiyor. Güzel. Benim umurumda değil ki. Yeter ki buraya gelmesi yeter. Kutu düşmedi değil mi? Evet, tamam. Düşecek gibi üstüne çıkarsa taşımıyor. Aa. Gelme, gelme. Tamam, sen çıkamam buraya. Burada hemen camı kırıyorsunuz. Şu kutuyu at bir. Kutular artık hiçbir kalmıyor. Şurada hemen araba anahtarımızı alalım. Arkadaşlar hızlı oynamamın sebebi Bodrum bölümünde geçeceğim. O yüzden hızlı oynuyorum. Ben şuradan mıknatısı alalım. Bu da sürekli görüyor bu bölümde. Hadi git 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 artık git. Size şimdi bir bug göstereceğim arkadaşlar. Hiç İngiliz anahtarıyla falan uğraşmayın. Buraya bir daha çıkın. Çıkabilsek.
Arkadaşlar direkt buraya geldiğinizde şu şekilde buraya yaklaştığınızda zaten kırmızı anahtarı çekiyor direkt. Buradan bunu aldıktan sonra hemen açıp Bodrum'a girebilirsiniz. Şu anda Bodrum bölümünden hemen geçeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen hızlı bir şekilde Bodrum bölümüne geçelim. Burada yapmanız gereken şey şu anda elektriği kapamayın. Burayı hemen açın. Arkadaşlar. Buradan buraya gelin. Wilson dayı buralarda da dolaşıyor. Şimdi elektriği kapatabilirsiniz arkadaşlar. Kapatsın onlar, sorun değil. Elektrik kapalıyken buraya geliyorsunuz. Bu canım. Sonra geri geliyorsunuz arkadaşlar. Neredeydi bizim şey? Buradan gel elektriği açıyorsunuz. Buradan artık kaçmış oluyorsunuz arkadaşlar. Şuraya işte. Burada bir kovalamaca var ama bir saniye. Bu yakalayamıyor zaten. Çok hızlı olduğumuzda yakalayamıyorum. Burada mecbur yakalıyorsunuz arkadaşlar ve buradan sonra da ikinci bölüme geçiyorsunuz.
Evet arkadaşlar, bu bölümden bu kadar olsun. Akşama ikinci bölümü atacağım. Arkadaşlar, ikinci bölümünde bir kısmını oynarız. Videolarımdan haberdar olmak isterseniz bildirimlerimi açabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşürüz. Bay bay.